Halkların Demokratik Partisi eş genel başkanı Mithat Sancar, Siirt, Iğdır, Baykan, Kurtalan ve Altınova belediyelerine kayyım atanmasına ilişkin düzenlediği basın toplantısında iktidarın darbe planı devam ediyor. Kayyımı sadece HDP'nin, Kürt halkının bir meselesi olarak görürseniz yanılırsınız dedi.
HDP yönetimindeki seçilmiş 5 belediyeye kayyım atanmasını CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu ve İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu darbe olarak nitelendirdiler. Özgür Özel yaptığı açıklamada bu darbe dönemine öykünmektir, halk iradesini hiçe saymaktır dedi.
Van'ın Özalp ilçesinde dün gerçekleşen ve Vefa Sosyal Destek Grubu'nda çalışan iki kişinin ölümüyle sonuçlanan saldırının ardından HDP ilçe eş başkanı Burhan Atmaca ile birlikte 42 HDP'li siyasetçi gözaltına alındı.
Koronavirüs için aşı ve ilaç çalışmaları sürerken dünya genelinde vaka sayısı 4 milyon 400 bini, virüse bağlı olarak hayatını kaybedenlerin sayısı da 302 bini aştı. Johns Hopkins Üniversitesi verilerine göre koronavirüse yakalanan 1 milyon 588 bin 365 kişi de iyileşti.
Partimizin seçim beyannamesi bile hazır, bekliyoruz diyen CHP sözcüsü Faik Öztrak, baskın seçim olması durumunda Deva Partisi ve Gelecek Partisi'ne destek verebilecekleri açıklamasında bulundu.
Radyo Televizyon Üst Kurulu Başkanı Ebubekir Şahin, Sevda Noyan'ın Ülke TV'de komşularına yönelik tehdit savurması ve ölüm listesi hazırladığını söylemesi için büyütülecek bir konu değil diyerek darbeyi övenlerin karşısında söylenenleri biz cezalandırmak gibi bir pozisyonda değiliz açıklamasında bulundu. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Sosyal Güvenlik Kurumu'nun 7 Mayıs 2020 tarihinde yayınladığı COVID-19'un iş kazası ve meslek hastalığı kapsamına alınamayacağı yönündeki genelgesine karşı dava açacağını duyurdu.